Merhaba İngilizceyi konuşanlar. İngilizceyi konuşanlar serisinde bugün Tuğba Büyüküstün'le beraberiz. Arkadaşlar, özellikle burada aktarmak istediğimiz şey şu olacak. Evet, Tuğba Hanım'ın e, akıcılığı vesairesi gayet iyi, fluency gayet iyi. Fakat e, bize bugüne kadar herkes İngilizceyi nasıl konuşabilirsiniz diye sordu. İngilizceyi nasıl anlayabilirsiniz diye kimse bir soru yöneltmedi. Bu çok önemli bir soru. Çünkü niye? Evet, biz, biz hep İngilizce konuşmaya çalıştık vesaire ama bir de İngilizceyi anlayabiliyor muyuz? Orası da çok önemli. Yani evet, birçok kişide şu var. İngilizce aktif olarak kullanıyorum ama anlama kısmına geçtiğim zaman anlama kısmında takılıyorum diyen birçok kişi var. Özellikle bunlarla ilgili detaylardan bahsediyor olacağım. Arkadaşlar, bağlamdan anlam çıkartmamız gerekiyor. Tamam. İlk başta özellikle bu sürecin başındaysak listening ile alakalı bağlamdan anlam çıkartmamız gerekiyor. Her kelimeyi anlamanız gerekiyor mu? Hayır. Bazı kelimeler yutulabiliyor mu? Evet. Karşı taraf tarafından ağlama, ığlama olabiliyor mu? Evet. Yani kopabiliyor mu? Evet. Bir de şu geliyor çünkü yorum olarak. Hocam, birinci cümleyi kaçırdığım zaman ikinci orada takılıyorum. İkinci cümleye zaten geçemiyorum. Haklısın, no problem. Fakat mesele şu. Oradaki bir kelimeye takılıyorsunuz. Bağlamı kaçırıyorsunuz. Cümleyi anlayabilirsiniz aslında. Fakat takıldığımız için belli bir yere orada kalıyoruz. Oradan çıkamıyoruz gibi düşünün. Tamam. Mesele bağlamdan anlam çıkartabiliyor olmak. Özellikle beyefendiden alacağım ki göstermek istiyorum nasıl yaptığımızı.
Those insights. I'm gonna, I'm gonna bring in Tuğba while we're on the subject of performance.
I'm gonna bring. Getireceğim. Bir konu performansla ilgili.
Um, Tuğba, you've, you've played a, a, a
Ağlıyor, ağlıyor. Önemi var mı? Kaçırdım mesela. Ne yapacağım şimdi? Bağlayamadım. Ne yapacağım? Önemi yok. Tamam.
similarly, like, like Halit, you played a very a key role in the expansion of Turkish drama
Süper. Key role. Expansions. E, rolünüzün şifresi Türk dizilerin.
around the world, um, picking up Emmy nominations, I believe, Monte Carlo T V Festival nominations.
Süper. Bak, Monte Carlo'dan bahsediyor. T V.
Um, what, what's your idea of the,
Festival var. What's your idea? Fikriniz nedir? Hangi konuda?
the, the role, the, the, the key ingredient to, to a Turkish drama that
Tamam. Bak, rolünüzün şifresi. Türk dramasında, yani Türk e, dizilerindeki fik fikriniz nedir bu konuda?
makes it travel, makes it gain global recognition?
Hı hı, hı hı. Global olarak.
Um, first of all, I, I believe that um, the
I believe that. Süper. First of all. Öncelikle
global success comes by uh, domestic success.
süper. Yurt içi.
Um, the story is the most important thing for a
Domestic. Kesinlikle, definitely. Yani story çok önemli.
project, I think.
Hikaye. Hı hı.
Um, and then the characters, of course.
And then özellikle geçiş cümlelerinde, yani bir cümleden başka bir cümleye geçen ve sonra şu oldu, bu oldu gibi çok güzel kullanımı. Bakın ne kadar basic, ne kadar basit, ne kadar simple.
And um, I don't know, they're, uh, they, they both, uh, Asi was uh, nominated as best soap opera in uh, Monte Carlo T V Festival uh, in, I think, uh, two thousand eleven.
Hı hı. Hı hı. Aksan da tabii ki çok güzel. Ama aksana takılıyor muyuz? Hayır. Mükemmeliyet algımız var mı? Hayır. Sıfırı bir yapma öyküsüdür.
And uh, the same category with um, Young and Restless.
Geçiyorum.
And it was really big, big thing for us in
Süper. Hmm, of course. Really big.
uh, that time, uh, because I, I knew that series from my childhood.
Hmm.
Uh, by the way, my mom was a fan <laughs> of that.
Hı hı. Bakın ne güzel. Fanlar var vesaire, ailem var. Çok büyük bir şey tabii ki bizim için. Öykü şu, e, ne güzel geçişleri var.
And, um, uh, and uh, the, the, the nomination of uh, International Emmys um, was the uh, first nomination of the uh, Turkish T V sector. Um, and now we have one more this year, and this is
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. We have one more. Have'leri vesaire çok güzel kullanıyor.
really important, and I think. Uh, we are, in a very short time, we, the growth is uh, really big, uh, I believe. And um,
Düşünüyor, düşünebilir, ağlama olabilir, no problem. Düşünüyorsun zaten bir şey, bir soruya bir cevap verirken ister istemez düşünüyoruz arkadaşlar. Doğru bir cevap vermek istiyorsak.
the, as Halit said, um, the, the character is very important uh, to an actor, and uh, when you read, uh, if you can feel that character, if you, um, if you, um, merak etmek neydi?
Yes. Ee, hı hı.
Merak etmek
Önemi var mı ya?
neydi? <laughs> Curious about the character. If you're curious about the character and you, you find the, um,
Curious, no problem. Wonder'da hiç önemi var mı? Curious. Şimdi bir tane kelimeyi unutmuş olması. Yani Tuğba Hanım'ın konuşmuyor olduğu anlamına mı geliyor veya konuşmayı bilmediği anlamına mı geliyor? Hayır. Arkadaşlar bir tane kelimeyi unutmuş olabilir. Cümlelerine bakıyoruz. Kelimelerine bakıyoruz. Gayet güzel. No problem. Unutabilir tabii ki insan.
you, you, if you find, uh, if you want to find the character, uh, you, you just get in.
Ha.
Mm.
Ha, süper.
Are you finding that the, the kinds of roles that you're being offered has changed
Roller, rol türleri arasında buluyorum.
with, uh, because the boom has created uh, a demand for, the Turkish drama boom has created demand for more sophisticated storylines, complex characters.
Hı hı. Hı hı. Kompleks karakterler, storyler.
Uh, so previously, for instance, in America, women were offered roles that were very black and white, you know, the hus-, the wife or the daughter or the
Hı hı. Rollerden bahsediyor. Wife, eş, kız, kız arkadaş.
girlfriend, or and the, and the guys enjoyed all these morally ambiguous, complex characters that, that women didn't.
Of course.
Um, but as the, as the drama boom in the States uh, grew. It gave women these very complex characters, like in Homeland or other shows like uh, Nurse Jackie or something. Is the same thing happening in Turkey? The roles that women are being offered becoming uh, complex and sophisticated and challenging?
Uh, actually, uh, in Turkey, I,
Yes, zor mu? Tabii. Bak anlıyoruz. Bağlamda zaten o birinci cümleden ne soracağını algıladı bile. Yani hani devam serisinde sadece detaylardan bahsetti, açıklamalardan bahsetti. Details verdi. Önemli değil yani sorunun içerisinde. Tamam. Birçok kompleks karakter var. Evet, bir eş olabiliyorsun, kız kardeş olabiliyorsun, kız arkadaş olabiliyorsun vesaire. Net gibi zorlukları var.
I, I think uh, women characters are always very challenging.
Always yani her zaman.
Uh, that in uh, Turkish culture, women
Bitti. Bir kelime bile orada, challenge kelimesi bile sadece bu e, soruya cevap vermesi için yeterli. Ee, bir arkadaşım vardı. Bundan bahsediyor olacağım size. Kendisi, e, eşi ve ailesi, e, kendisinin eşi ve ailesi İngilizce konuşuyorlar. E, genel manada yurt dışında yaşıyorlar. E, ve kayınpederiyle oturup konuştukları zaman, sohbet, chatting yaptıkları zaman soruların içerisinden inan diyor e, Hamza, bir tane kelimeyi benim çekiyor olmam o soruya cevap verebiliyor olmam için gayet yeterliydi de, diyordu kendisi mesela. E gerçekten de böyle oluyor. So, yani baktığımızda bana da bir soru sorulduğu zaman how many, ha kaç tane, ka- how many people do you have? For example, team members. Anlıyorsun yani bağlam çıkartıyorsunuz ama. Tam manasıyla Türkçe tam bunu demek istedi demiyorsunuz kendinize. Sadece o soruda bağlam çıkartıyorsunuz. Öykü tamamıyla bu. Şu anda aynı şeyi yaptı Tuğba Hanım zaten.
are very important and very dominant. And that's why maybe uh, in all our uh, stories, we have really strong uh, women characters.
Süper.
Uh, they're always challenging and complex and deep, and um, they're always trying to um, fight for their land, whatever their land is.
Süper.
It, it can be a really land or a family or a, uh, or children or et cetera.
Süper. Ne kadar basic. Ne kadar, ne kadar basic, ne kadar simple. Anlatmak istediği öyküde yani C bir, C bir vesaire gibi words'ler, vocab'lar. No, no, hiç gerek yok. Tamam.
And uh,
Türkçe'de bunu yanıtlasaydı böyle yanıtlardı.
Uh, but uh, sometimes it was very special, my character in twenty minutes uh, that Kerem and Pınar wrote. Uh, it was really um, unique role
Yani arkadaşlar çok takılmayalım kısaca. Ne soruya, ne orada merak ettim, unuttum vesaireye. Ya bunlara çok fazla takılmıyoruz. Tamam. Biz yolumuza bakıyoruz. Biz öyküye bakıyoruz. Anlam çıkartıyoruz. Konuşuyoruz. Basic, simple conversation, dialogue kuruyoruz.
for me because uh, she was a murderer, but uh, all the uh, story we, we, we shown her like she's not.
Hı hı.
And uh, I played uh, the scenes that um, that uh, make her like more guilty, I, I played like she's not guilty, and the scenes like she's not guilty, I'll, I played like she's guilty, and uh, that was the key, I think, and uh, the, the audience were like confused.
Yes. Hı hı. Hmm.
But uh, this is very unique.
Hı hı.
We have not more, uh, not much, I think, that kind of characters.
The, uh, the, the same question that uh, um, I pitched at Halit. Are, are you, as, as the, uh, the profile that, that these shows, uh, twenty minutes for instance, internationally, has, has that led to demand for, your, for you in places
Bak karşı tarafta da çok takılma yani hani e, tabii ki kendisinin ana dili olabilir vesaire ama ağlıyor, ığlıyor, duruyor, e, bölünüyorsunuz vesaire oluyor. No problem. <clears throat> Bak aynı sorudan mutak, e, mutakiben devam ediyor.
like Hollywood or London, other, other markets? No, I mean, uh, I was aiming that at Tuğba. It's the same question I asked you.
<laughs> Sorry, sorry.
The, the, the profile that, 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 that uh, twenty minutes has given you internationally, has that led for opportunities to work in other countries or other, other Hollywood, for instance?
um, actually, as um, Halit uh, told, uh, I, I did, uh, I had um, auditions from uh, U S, uh, and um, I don't know if it's because of twenty minutes or not, but uh, I also um, find an opportunity to work with Hiner Saleem.
Hı. Hı hı.
Uh, it's very important uh, director.
Hı hı.
I really um, respect him. Uh, and this is nice things for us, I think, for the sector and uh, T V sector and also the cinema sector in Turkey.
Zamanlamalardan bahsediyoruz da. Hı hı.
I think. Um,
Okay, excellent. You, you're, um, the, it's, it's interesting for, for, for both of you for, for suddenly getting this international profile and having to deal with it, because I, you know, you must have fans emailing you from Pakistan all the way down to
Fanlar var her yerde fan.
Chile and things like that. Does that, does that take up most of your time now? Answering <laughs> fan mail from these far-flung corners of the world?
It doesn't take much time from our living.
No?
Yeah, I mean, it was, it's like, um, on my side, I mean, we are embracing their love. That's, I think, a u- unique opportunity in life to have that kind of love.
Süper.
Uh, whenever we go somewhere with my wife, she's also famous worldwide because of these things, and also uh, from one thousand and one Night.
Hı hı. Yes. Peki eşinden bahsediyor tabii ki famous. Hı hı.
So uh, wherever we go, we see people's uh, loving faces. That's really beautiful thing, and I, be, I feel
Yes. Görüyoruz. Büyük bir sevgi görüyoruz. Zaten sorudan da yine aynı şekilde kendi e, söylemiş olduğu şeyden, cümleden yine bağlam çıkarttılar. Her yerde fanlar var. Evet. Dünyanın her yerinden e, çokça insan sizleri seviyor. Doğru. E, benim eşim de zaten. Şimdi o da oradan çıkarım yaparak ne yaptı kendisi?
Beyefendi. Benim eşim de zaten famous, o da bilir. E, birçok insandan e, güzel şeyler görüyoruz.
I'm blessed about it.
Excellent.
But it doesn't take much time in our daily life. So, and we don't program to do something with it. We just live it as we lived before this fame, you know?
Hı hı.
So
Hı hı.
Great.
it's a great love that coming from all people.
Süper, süper. Birçok birçok insandan buna güzel şeyler alıyoruz. Şimdi öykü şu arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorular geliyor. Ne kadar zorlu, ne kadar karmaşık, ne kadar kompleks olursa olsun ben o sorulardan ne yapıyorum veya o söylenilen şeylerden bağlam çıkartarak ona ne yapıyorum? Cevap veriyorum arkadaşlar. Öykü bunun üzerine gelişiyor. Bazen o soru olmaya da biliyor yani. Bir cümle e, söylenebiliyor ve siz eşlik ediyorsunuz gibi. E, dolayısıyla burada yapmamız gereken şey orada özellikle <clears throat> anlama düzeyinde hocam hiç anlamıyorum, hani yetişemiyorum, yanlış anlıyorum gibi öykülerde listening programımız zaten var biliyorsunuz. Listening'leri nasıl yapacağınızdan daha öncesinde bahsetmiştim. Ee, fakat başlangıç aşamasında da böyle bir toplantıda, böyle bir sunumda veya böyle bir chatting'in, sohbetin içerisindeyseniz de asla aman ben birinci cümleyi kaçırdım, şimdi bütün cümleyi dağıtacağım, çok yanlış anlayacağım karşıda vesaire gibi bir duruma kendinizi sokmamanız. Tamam? Ee, anlayacaksınız. Rahat olun. E, fakat bağlam çıkartarak önce yavaş yavaş, yavaş yavaş dinleme arttıkça, arttıkça, practice oldukça e, bu otomatikleşmeye başlayacak. Bu herkes de böyle oldu. Bugüne kadar başarılı olanlarda da böyle oldu. Tamam, kimse bugün öğrenmedi bu işi yani. Günden güne yavaş yavaş, yavaş yavaş e, kendimizi bu alanda geliştirmiş olduk. Olay bu. E, çok teşekkür ediyoruz. Süper bu videoyu izlemiş olduğunuz için. Umarım e, bize çokça trick, çokça ipucu vermiştir. Hem Tuğba Hanım'ın hem beyefendinin e, İngilizceleri ve o anlama, soruyu anlama ve soruya cevap verme öyküleri. Tamam, bu video serisini işte bunun için yapıyorum. Herkesten bir şey almış olsak ve onları uygulamaya sokmuş olsak bizim için gayet yeterli. Tekrardan teşekkürler videoyu izlediğiniz için. E, mutlaka sorularınız, e, önerileriniz vesaireniz varsa, yorumlarınız bu öyküyle alakalı mutlaka yazarsanız size e, dönüş yapacağım elimden geldiği müddetçe. Çok teşekkürler tekrardan izlediğiniz için. Görüşmek üzere.